Saygısızca aldatmanın tadına varınca, doğru söylesen kimin umurunda? Gözüme inanırım, haydi zıpla, yaşandı bitti. Saygısızca aldatmanın tadına varınca.
Bu videoda Üsküdar sahil, Beşiktaş'ın içerilerini de biraz gezeceğiz ve Ortaköy'e gideceğiz. Devamında günümde ne olacak bilmiyorum. Aslında işte bir iki arkadaşla buluşup böyle belki sahilde otururuz falan dedik ama bilmiyorum, emin değilim. Hadi bugünümü de benimle birlikte yaşayın öyleyse. Şu anda Üsküdar'dan Beşiktaş'a vapurla geçiyoruz ve bugün okulun ilk günü olduğu için ücretsiz bastık Akbil'e. Ücretsiz olarak geçiyoruz. Bedava şeyleri seviyoruz bence ya. Yani bilmem. Biz seviyoruz. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Şimdi Beşiktaş'a geçiyoruz. Hava bir kararıp açılıyor. Şu an Beşiktaş sokaklarında aralarda dolaşıyoruz. Oturup bir yerde kahve içeceğiz. Merhaba. Beşiktaş maçı öncesi. Beşiktaş Çarşı.
Maça gideceğim ben de.
Şimdi Beşiktaş'tan Ortaköy'e doğru yürüyoruz. Biraz çok dağınığım. Her yerimde eşyalar var. Şöyle göstereyim. Size bugünkü kombinimi de göstermedim. Çağatay beni bir tut da kombinimi göster. <laughs> Şu an görünüyor. Bugün işte şu an şeye doğru, Ortaköy'e doğru yürüyoruz. Çekmeyi unutmuşum araları ya. Kusura bakmayın. Artık çekerim kalanını. <laughs> Yalnız burayı böyle demirlerden çekiyorum. <laughs> İçeri girmedim. Bir saniye. Çağatay. Şunlar gece kulübü.
Neresi gece kulübü?
Öldüm ya. <laughs> Çağatay çok yoruldum. Hadi. Devam. Kalk. Hadi. Abi oturmaya mı geldik?
Bugün bayağı bir gezdik. 15.000 adım atmışız. Eve bir uğradık. Üzerimizi ufaktan birazcık kalınlaştırıp Bostancı sahile geldik. Şimdi birkaç arkadaşımızla aslında işte Rabia'nın bir kuzeniyle vesaire oturacağız.
S, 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 ses. Tip tipek.
Efendim?
Saçlar yağlı zaten, uzak tut kamerayı benden.
Bakayım.
Benim de çok yağlı.
<laughs>
Bak bak marşı yapıyorum. Abi bu cinlenmiş, in aşağı in. İn aşağı in. İttireceğim motoru. Bu cinlenmiş oğlum, şuna bak.
Şimdi sevgili bir tanecik kocacığımla, kocacığım diye de videoya mı atmasak?
Buralarını keseyim mi?
<laughs> Değil mi?
Çok böyle şeyse ama böyle sevimliyse dursun yani.
Tamam dursun. Neyse, bugün şimdi Medipol'e geldik çünkü arabayı park edecek bir yer bulamadık. Biz yine birkaç hafta önce izlemiş olacaksınız siz şu an bunu izlerken. <laughs> Siz şu an bunu atacak mıyım bilmiyorum. Çünkü nasıl atacağımı bilmediğim bir video bu. Taksim Karaköy videosu size zaten attım ve bugün yine Taksim Karaköy geziyoruz. Çünkü Çağatay'la Rabia'nın buraya gelip gelmeyeceği belli değildi ve biz Taksim Karaköy planını o yüzden kendimiz yapmıştık ve gezmiştik. Ben bunların geleceğini ve buraları gezdireceğimi bilseydim zaten biz de gitmezdik.
Gelmez.
O yüzden şimdi bu videodan size içerik ne gelecek, ne olacak bilmiyorum. Bu videoyu nereye bağlayacağımı da gerçekten bilmiyorum. Çağatay biraz daha gel. Ya gelme, ne olur gelme. <laughs> Gelme, Allah kahretsin seni almayacağım.
Bir iki hafta sonra yine aynı yerdeyiz ama bu defa Ali ile değil, Çağatay ve Rabia ile birlikteyiz. Ben biraz uzaklaşayım. Biraz sonra Çağatay Rabia'ya evlenme teklif edecek. Rabia'nın haberi yok. Bence tahmin ediyor ama bilmiyorum. Yani bugün beklemiyordur belki. Bugün bekleyip beklemediğini bilmiyorum. Ben de eğer imkan olursa ve kardeşim doğru düzgün bir konuşma yapabilirse videoya çekeceğim onları. Hatta şu an onları bir alayım.
5 ne 5? Al 5 işte.
Geçen geldiğimizde buradaki bu ıslak hamburger ve işte döner falan yapan yerleri, büfeleri söylemiştim. Bu defa tabii ki daha da turist. Geçen defa turist gibi gezmiştik ama bu defa daha turist, turist gibi geziyoruz. O yüzden ıslak hamburger yiyeceğiz. Bu defaki Taksim turumuzda sizi bir Pera Palas Otel'e de gezdireceğim. Götürüyorum. Yani sizi Pera Palas Otel'e de götürüyorum. Ziyaret saatleri biz kaçtı? Kaçtı Rabia?
3 ile 4 arası.
3 ile 4. Sabah kaçtı?
10-11.
10-11. Sabah saatleri 10-11 ve öğleden sonra 3-4 arasında ziyaret edebilirsiniz. Biz şimdi ucu ucuna yetişmeye çalışıyoruz. Saat kaç? Bakamıyorum. Saat 3. Ucu ucuna da yetişmiyoruz. Daha bir saatimiz var ve <laughs> şu an Pera'dayız yani. Hadi. Evet. Otelimiz burada. Şişhane metrosunun dibinde. Zaten Pera'da bulunuyor. Şöyle Marmara Otel mi ne var? Onların da reklamını yapmak istemiyorum. Onun yanında karşısında şöyle bir otel. Aşırı hoş, Haliç'e bakıyordur burası muhtemelen. Arkadaşlar bu defa sizi farklı olarak Pera Palas Otel'e de getirdim. Bu diziyi izlememiştim ben daha doğrusu ama buraya geldikten sonra belki izlerim. Bir gezelim. Şu an ziyarete açık zaten. Giriyoruz.
Zaten şurası Haliç. Şu zaten Boğaz'la Haliç'in birbirine bağlandığı yer. Marmara Denizi. Şu en ileride gördüğün şeyler adalar. Arkadaşlar Galata Kulesi'ne çıkınca Rabia'nın yukarıda midesi bulandı. Rabia midem bulandı deyince Çağatay'ın daha çok midesi bulanmaya başladı. Bunlar <laughs> kenara sığınmış durumda. <laughs> Şu an nerede olduğumuzu falan tahmin edersiniz sanıyorum. Artık eve dönüş yapacağız sanırım yavaş yavaş. Şurada da arka planımdan. Ben zaten sadece onları çektim. Bizim için hafta içi sıradan bir gün. Böyle işten geldiğiniz, yorgun olduğunuz. Maç yüzünden sesim gelmiyor. Eve geldik, biraz dinlendik. Sonra Tuzla'ya geldik. Tuzla balıkçısında balık yemek için. Yani iş hayatımız birazcık yoğundu bugün. Benim de Ali'nin de. Ama Çağatay'la Rabia gezdiler tüm gün. Yine onlar bir 20.000 adım atmışlar sanırım. 20.000'e fixlediler adımı. Böyle bir akşam rutin bir iş günü. Hafta içi akşamımızda. Aralardan çekim yapayım. Bunu da artık videonun bir tarafına böyle ekleriz, montaj yaparız artık, bilemeyeceğim. Arkadaşlar videoyu çekmeden yemeye başlamışım. Bu yemeği yemeden önce videoyu çekmeye işine alışamadım sanırım.
Mezgit. Mezgit
Yemeği yedim o yüzden. Şu an yenmeye başlanmış tabağımı görüyorsunuz.
Mezgit ya. Bit balığı.
Bugün Çağatay'la Rabia'nın İstanbul'daki son gecesi. Yarın sabah biz işe giderken bizimle birlikte gidecekler. Biz de şimdi Çengelköy'e geldik. Çengelköy'de birazcık oturacağız falan.